Bugün sizlerle beraber gen yükseltme, paket açılımı, her şey geliyor. Coins'im bir bakarsanız niye bu kadar arttı diyebilirsiniz direkt. Arkadaşlar hesabıma buradan ne çıktı biliyor musunuz bu paketten? İrlanda dedi Totti bakın. Santrafor dedi. Ha bir şeydir falandır dedim. İkon dedi. Drogba çıktı. Yani gerçekten böyle bir şey olamaz yani. Çok şanslıydık. Neyse şimdi direkt ödülümüzü alalım. Buradan 101 107'miz var. Onu açalım. Sonra 8000 cevherimizi harcayalım. Ve şu 3 şu coins'i, şu maskeranaları bir harcayalım. Yol hadi. Ne çıkıyor? Amerika. E O O PSV 102. Yani bakarız. Görev neymiş? Ha buradan neymiş? Tamam o zaman çık. Arkadaşlar bugün şeyden buradan mağazadan bayağı bir paket açacağız. İlk önce bir iki tane 2500 açacağız. Sırayla. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir 107 artık ya. Kaç kere yaptık? Tamam yeni izleyenler demesin kadronda 107 var. Çıkarmış liste demesin. Galeriden aldım arkadaşlar onu. Nijerya. Santrafor. Osimhen çıkmasın zaten. 107 çıksın ama Osimhen çıkmasın. Çıkarsa da veririm takasa makasa. Galeriye bir yere. Ver, ver yani. İstemiyorum aga. İstemiyorum Osimhen'i. Verme. Başka bir şey ver yeter. Almanya. Santrafor. Arsenal. Havertz kaçlık? Azdır. 102. 103 versen zaten şaşarım. Neyse 3000'le geçelim. Oradan 102 107 açacağız daha. Şey puanlarıyla. Neydi? Lig puanlarıyla. Evet hadi. Hadi 101 107'den. Hadi bu sefer bir 103 ver de. Galeriye basalım arkadaş. 3, 5, 8, 10, 9, 70, 90 bastım. 90 niye dedim? 107. Evet. Bu ne? Kaleci yok. Sağ kanat. Bu kim lan? 104. Çok iyi. Basılır mı? Tabii ki basılır. Arkadaşlar yarın 8000 cevher harcayacağımız için bugün harcamıyorum o kadar. Çünkü zaten bugün inanılmaz bir gün.
Evet, şimdi arkadaşlar ne yapacaksınız derseniz 30 bin puan harcıyoruz burada. Hadi like'lar, enerjiler gelsin ve bastım. Hadi 102 107 30 bin puana paketle paket demiyoruz. Durmuyoruz ve başladı. Başladı ne ya? Açtım. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Gene bu yol Fransa. Sağ bek. Nice. 103 plus. Yani çok kötü çıktı ya. Arkadaşlar bu arada benim kardeşim var. O yüzden o kapıyı şu an vuruyor da siz onu aldırmayın. Şimdi pazara geçelim. Şimdi pazardan arkadaşlar ben birkaç oyuncu belirledim. Onları alacağız sizde. Tadic birincisi transfer edeceğimiz. 110 birlik halini takımımıza yaz. Bir dakika. Onu en son ayarlayacağız. Şimdi ilk önce hemen sağ bek alacağız. Oyuncularım ne ya? Takip sistemde bir sağ bek var. Sağ bek bu oyuncunun şu halini alacağız. 109 hali. 768'e bu oyuncumuzu aldık. Şimdi kalecilere bakalım. Arkadaşlar biz 800 milyon küsür de kalecilere vereceğiz. Yani bakalım. Pozisyon kaleci kaydet. Arama. Evet, yani kalecileri de bir 800 basalım çünkü birazını bir şeye basacağız. 800 milyona basabileceğimiz bir kaleci. Mesela Raya. Oo, çok ucuz. Direkt bunu basarım ha. Aldım. Arkadaşlar Raya'yı da aldık kalemize. Ve şu yok. Tamam, güzel. Kim gelmiş? Tamam. Bir dursun. Şimdi Tadic'i alacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Sağ kanada. Ve iki oyuncumuz da geldi. Son 2 milyarımız. Şimdi filtre diyeceğiz. Bu ikisini de sıfırla diyeceğiz. Kaydet diyeceğiz. Ya. Buradan çıkar mı? Ha, çıkar bence. Ah, çıktı. Buradan 111 Tadic transferi olduk. Direkt 111 Tadic'imizi de aldık. Bu ne? Ne oluyor burada ya? Arkadaşlar bu çıktı işte bana. Neyse hadi. Ve şurada kaç milyar coins harcadık? 3 milyar 300 milyon coins harcadık arkadaşlar. Evet. Bir 108 gelmi, 107 gelmi. Yani 107 gen olursak gerçekten yani boş harcamışız gibi bir şey olur. Çünkü o kadar uğraştık. Evet, şimdi o an. Daha Mascherano'nun birini bile harcamadık yani, düşünün.
Evet, niye açılmıyor arkadaşlar? Bu arada siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmayın. Yedekler. Şimdi sağ kanadır Tadic koyalım. Ve arkadaşlar vazgeçtim. Sonra yapacağız gen yükseltmeyi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.